Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlarım, bugün Rabbim nasip eder ise güncel dini meseleler serimizin yeni bir bölümü ile sizlerle beraber olacağız inşallah. Kıymetli dostlarım, bu bölümümüzde de inanç konularından ibadet konularına geçiyoruz aynı zamanda. Buradaki konularımıza ve sorularımıza cevap arayacağız inşallah. Ve ibadet konusunda da tabii ki her şeyin başı nedir? Besmeledir. Biiznillah bugünkü başlığımızda besmele olacak ve besmeleyi sizlere ilk bölümümüzde şöyle kısa bir şekilde açıklamaya çalışacağız inşallah kıymetli dostlarım. Tüm serilerimize ve güncel dini meseleler serimizin diğer bölümlerine de profilimizden videolar ve oynatma listeleri bölümünden de lütfen ulaşmayı unutmayın kıymetli dostlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum, beğeni ve paylaşımlarla bizlere destek olmayı lütfen unutmayın dostlar. O zaman haydi bakalım. Ya Allah Bismillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten Besmele konusuna başlıyoruz. Besmele nedir? Önemini açıklar mısınız? El cevap. Bismillahirrahmanirrahim cümlesine kısaca Besmele denir. Anlamı ise Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demektir. Hem dünya hem de ahiret ile ilgili yapacağımız hayırlı ve yararlı bir işi başarabilmek ve o işi hayırlı bir sonuca ulaştırmak için her an Yüce Allah'ın yardımına muhtacız dostlar. Onun izni ve yardımı olmadan biz hiçbir işte başarılı olamayız. Ancak o bize güç verir. Yardım ederse yapacağımız işi başarabilir, iyi bir sonuç elde edebiliriz. Bir işe besmele ile başladığımız takdirde Yüce Yaratıcı'nın yardımını, onun bize güç ve kuvvet vermesini, engin rahmeti ile tecelli etmesini istemiş oluruz.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam her hayırlı işe besmele ile başlanmasını tavsiye etmiş ve besmelenin önemi hakkında şu uyarıda bulunmuştur. Her hayırlı bir iş ki ona besmele ile başlanmaz, o bereketsizdir ve güdüktür demiştir. Pekala, bir soru ile devam ediyoruz. Besmelenin okunacağı ve okunmayacağı yerler nelerdir? El cevap. Besmelenin okunacağı yerleri şöyle açıklayabiliriz kıymetli dostlar. Birincisi, hayvan keserken Allahu Teala'nın adının anılması, yani besmele okunması farzdır. Kur'an-ı Kerim'de konu ile ilgili olarak şöyle buyurulmaktadır. Üzerlerine Allah'ın adı anılmayan hayvanların etinden yemeyin. Çünkü bunu yapmak Allah'ın yolundan çıkmaktır. En'am suresi yüz yirmi birinci ayeti kerime. Hayvan keserken besmele kasten terk edilirse o hayvanın eti yenmez dostlar. Besmelenin sünnet olduğu yerlerde namaz dışında Kur'an okumaya başlarken Euzu besmele ile birlikte, namaz dışında Fatiha suresinden önce, abdeste başlarken, gusül yaparken, teyemmüm ederken, yemeğe başlarken. Ebu Seleme'nin oğlu Ömer diyor ki, ben peygamberin terbiyesi altında yetişen bir çocuktum. Yemek yerken elim yemek kabının her tarafında dolaşırdı. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bana, ey oğul, yemeğe başlarken Allah'ın adını an. Bismillahirrahmanirrahim de. Sağ elinle ye ve önünden ye buyurdu. Ben de bundan sonra her zaman besmele ile sağ elimle ve önümden yemek yedim buyurmuştur. Biz de yemeğe başlarken besmeleyi unutmayalım ve bunu çocuklarımıza da öğretelim. Şu güzel şiiri de ezberletelim inşallah. Besmele. Allah'tır ilk sözümüz.
İman dolu özümüz. Uyanırken her sabah derim hemen Bismillah. Bir şey yerken içerken, kitabımı açarken. Yönelirim Rabbime, kuvvet gelir kalbime. Düşürmem hiç dilimden, Allah tutar elimden. Yapılan işin mahiyetine göre Besmele'nin hükmü değişir dostlar. Oturmak, kalkmak ve yürümek gibi mübah olan işlerde besmele okumak mübahtır. İçilmesi haram olan içkiyi içerken, yenmesi haram olan şeyleri yerken besmele okumak haramdır. Pis olan yerlerde ise mekruhtur. Besmele'nin Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresi hariç bütün surelerin başında ve de Nemil suresinin otuzuncu ayetinde olmak üzere, yani Nemil suresinde iki defa besmele geçiyor. Bu yüzden yüz on dört suremiz var. yüz on dörtte Besmele-i Şerif tekrarlanması onun önemini göstermektedir kıymetli dostlar. Evet kıymetli dostlar, güncel dini meseleler serimizin biz ibadet bölümüne geçmiş bulunmaktayız. Bu bölümümüzde de her işin başı besmele olduğu için besmele ile başladık inşallah. Bir sonraki bölümümüz besmeleden sonra ne gelebilir? Namaz. İnşallah namaz konusunda sizlere sorularla ve cevaplarla işlemeye çalışacağız kıymetli dostlarım. Efendim ben Halil İbrahim Çakı, sürçülisan ettiysem affola. Şöyle güzel beğenilerinizi, yorumlarınızı, paylaşımlarınızı bekliyorum ki bu serimiz daha fazla insanların önüne çıksın. Şimdiden destek olan, yanımızda olan cümlenizden Allah Azze ve Celle razı olsun. Kıymetli dostlarım, yeni bölümümüzde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.